Emir vurdu. Son anda Bora. Emir abi. Oh, Bora vurdu. Nefis bir gol geldi. Emir vurdu. Oh, oh. Vurdu.
Gol!
Out, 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 out,
Nasıl out oğlum? He he. Oğlum leblebi gibi girdi orada. Pardon birader. Biz biraz gürültü mü yaptık?
Ha, yok yok. Yok ya öyle değil de. Ya biz de oynayabilir miyiz?
Topumuz var o bakımdan.
Doktor döndürme.
E, işte.
Arap bende. Arap bende. Arap bende. El var, el var. Yok, yok, yok.
Bu sivri oğlan da Deniz'in kardeşi.
Hmm, adı batsın. Yalnız maşallah samimiyet ilerlemiş. Kardeşiyle mardeşiyle dört koldan virüs gibi saldırıp kıyın kıyın giriyorlar Rıza'mın kanına.
Gol, gol, gol yok. Oğlum gol yok.
Ya, bağırış çağırış, ortalık ayağa kalktı.
Hoca ayıp oluyor hoca.
Herkes sizi dinliyor. Aa, dedi insanlar gidişi rahatsız olacak.
Merhaba.
Merhaba.
İyi, burnumuzun da dibine gelip oturdu kalitesiz ya.
Gülistan ablacığım sakın beni yanlış anlama. Sen çok daha iyi bilirsin tatlım ama... bence def edin bu nursuz suratlıyı buradan. <laughs> Bir bahane bulun canım. Vurun tekmeye çok affedersin. Sizin eviniz değil mi?
Ne bahane bulacağız ki çocuğum?
Ee, misal Servet teyzeciğim siz temiz titiz insansınız. Acaba sizin terasa teras terliğiyle mi çıkılıyor yoksa çamurlu, kramponlu futbol ayakkabısıyla mı?
Gel gel gel. Tamam anne.
Hadi çocuğum oyun bitti. İçeri girin, elinizi yüzünüzü yıkayın.
Ya anne beş dakika daha ya.
Rıza keserim topunuzu. Hadi dedim. Siz durun bakayım haytalar. O ne o ayağınızdakiler?
Benimkisi AirPump modeli teyzeciğim. Yürürken üst bacaklarımın ve kalçamın çalışmasını sağlıyor.
Belki sizde adet böyle. Evinize sokağın leş gibi kirli pasıyla giriyorsunuz. Ama bizim hijyen terasımıza ayağınızla çıkamazsınız.
Hmm. Elimizle mi çıkalım?
Hı.
Yani e, burası açık hava efendim. E, teorik olarak sokak sayılır.
Sokaksa çöp de atın buraya oldu olacak doktor bey.
Aa, biz sokağa da çöp atmıyoruz ki, siz atıyor musunuz?
Aman pek temizmişsiniz. Cihangir'in bütün kedilerinin çişi evinizin içinde.
Niye? Hayvan barınağı mı var bizim evde?
Servet Hanımcığım, bizim evimiz temiz. Her gün ayakkabılarımızın altında siliyoruz, evimizde temizliyoruz.
Hmm, eline maşalıymış ha. Allah kolaylık versin. Gözünü oyar insanın.
Hayır efendim. Kapınızın önüne teras telliği koyacaksınız. Bizim terasımıza çıkmadan önce tellik giyeceksiniz, göreceğim.
E, kusura bakmayın koyamayız Servet Hanımcığım. Çünkü e, de, yani sizin şu sıra sıra plastik terlikler zaten başlı başına bir görüntü kirliliği.
Sensin görüntü kirliliği.
Aa.
Öyle kısacık eteklerinle, bilmem nelerinle her tarafını aça aça. Aa!
Çok affedersiniz ama siz benim ablamın eteğine karışamazsınız, tamam mı? Ben karışırım.
Kime karışıyorsun sen ya?
Ah teyzeciğim, şöyle bir şey de var. Aa, bir yerde mini etek İzmir'imizin folkloru sayılır.
Evet, bizi kültürel olarak asimile edemezsiniz. Benim ablam isterse burasına kadar açar, anladınız mı?
Oğlum! Servet Hanımcığım, burada konumuz aslında etek metek değil. Burada konumuz şu plastik terliklerin yüzyıllarca doğada yok olmaması.
Sen de yok olmuyorsun doğada, sürekli dibimizdesin. Ay bir yok oluversen Belgrad ormanlarında falan.
Abartma anne, soğukkanlı oyna, rakibini provoke et. Yok olmadı ya. Terlik mevzusundan girdik ya işe. Olmadı Nur hayatım. Annem de zaten temizlik bağımlısı, bak ayarını kaçırır bu işin. Ha, buraya da yazıyorum.
Vallahi ben Servet teyzemi anlıyorum ablacığım. Biz onunla ruh eşiyiz.
Servet Hanım, bakın sizi nezakete davet ediyorum.
Gelemem çocuğum, meşgulüm. Terası çamaşır suyuyla kırklayacağım.
Servet Hanımcığım, siz niye böyle konuşuyorsunuz benimle? Biz komşuyuz. Bakın ben ilk geldiğim günden beri şu teras terliklerinin burada böyle durmasıyla ilgili bir şey söyleyeceğim, söyleyeceğim, söyleyeceğim. Dilimin ucunda ama kendim tutuyorum.
Dilin kopsun.
Gitti ayar gitti.
Aa teyzeciğim, bunlar hiç serin ifadeler değil.
Evet, ayrıca bizi burada yalnızız diye sahipsiz zannetmeyin. Bizim arkamızda Karşıyaka Spor Kulübü var.
Ne diyecekmişsin bakalım bizim terliklerimizle ilgili? Ha?
Sizin teras terlikleri birer ucube.
Ucube sensin, terlik de sana girsin.
Anne! Anne, <clears throat> e, içeriye intikal eder misin lütfen? Bak Nur Hayat seni özlüyor.
İntikal edemem çocuğum. Terası çamaşır suyuyla yıkamadan bütün bu yaşadıklarımı unutup günlük hayatıma geri dönemem.
Çamaşır suyu mu?
Oo çok sert. Oo.
Ne biçim laflar etti değil mi ya?
Yok oğlum, çamaşır suyunun kokusu çok sert. Oh.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.